Arkadaşlar merhaba. Bugün Temel Mutfak Teknikleri iki dersi kapsamında mantar dolma uygulaması yapacağız. Öncelikle mantar dolmanın menüde nerede kullanıldığından bahsetmek istiyorum. Mantar dolma dersimizde de anlattığımız üzere çoğunlukla e, ızgaraların yanında veya işte meze olarak ordör tabaklarının içerisinde yer almaktadır. E, genelde Anadolu kültüründe bunların yetiştiği bölgelerde kahvaltılarda da tüketildiği görülmektedir. Öncelikle çok basit usulde bir e, uygulama yapacağımızdan bahsetmek istiyorum. Normalde bu hem ızgarada hem de işte tavada veya döküm tavada yapılabiliyor. Ben bugün sizlere ocakta kahvaltıda özellikle atıştırmalık olarak böyle bir aparatif bir ürün olarak sunulabilen bir mantar dolma yapacağım. E, tavada yapacağım bu uygulamayı. Öncelikle mantarların işte dolgusunu iç kısmına yaptığımız için arkadaşlar bunların saplarını çıkarmamız gerekiyor. Ve bundan önce sizlere bu mantar dolma için gerekli olan malzemelerden bahsetmek istiyorum. İçerisine hem içerisindeki yağ oranı hem eriyebilme e, niteliği sebebiyle kaşar peyniri kullanacağız. Yine aroma vermesi için sarımsak kullanacağız. Ve yeşilliklerden yine ince kıyılmış bir şekilde bu harcımızın içerisine bunlardan katacağız arkadaşlar. Evet, öncelikle iç harcımızı hazırlamadan önce mantarlarımızın göbeğini çıkartarak onların yumuşaması için ocağa alacağız. Mantarlarda olabildiğince büyük halde, yani çanak halde olan mantarların seçilmesi tercih sebebidir. Tavsiye edilir. Çünkü küçük çaptaki mantarlar içerisinde dolgu tamamen oluşamayacağı için, örneğin içerisine koyduğumuz kaşar tamamen buraya olmadan dışına sürekli olarak akma ihtimali sebebiyle daha büyük, olabildiğince büyük çanak haldeki mantarların seçilmesi tavsiye edilir. Yine e, bir tavsiye, mantarların saplarını da ne yapıyoruz? Atmıyoruz. Eğer istersek ince halde işte e, yemeklik soğan boyutunda doğrayarak harcın içerisine dahil edebiliriz. Ya da işte bunlar tavada kızarırken yanına e, garnitür olarak bunları ekleyebiliriz. Evet, gördüğünüz üzere mantarlarımızın sapını çıkardım. Tavamı alıyorum.
Bunları öncelikle ters kapatarak. İlk önce bunları çok az bir yağ ekleyerek tavada yaptığım için ızgarada buna gerek yok. Ters kapatıyorum. Burada amaç mantarı sulandırmak, yumuşatmak. Evet, mantarlarımızı gördüğünüz üzere tavaya yerleştirdim. Bir miktar yağ ekliyorum. Evet, yağın sebebi de tava yanmasın, işte mantarlar da yapışmasın diye bir miktar yağ eklemesi yapıyorum. Evet. Mantarlarımı birazdan çevireceğim arkadaşlar. Burada bunlar dura dursun. Biz de aynı zamanda ne yapıyoruz? İç harcımızı hazırlıyoruz. İç harcımızı arkadaşlar öncelikle ana iç gereçimiz kaşar olduğu için bunu olabildiğince ince mahiyette rendeliyoruz. Yine bu iç harcımızı birazdan e, baharatlarla zenginleştireceğiz. Olabildiğince şöyle dikey bir şekilde rendeleme yapıyorum ki çok uzun halde bir rendelenme işlemi olmasın. Çok uzun olanlar işte fazla akışkanlık sebebiyle e, tavanın dışarısına taşabilir. Aynı zamanda mantarlarımız da yumuşamaya, pişmeye devam ediyor. Evet, rendeleme işlemini tamamladım arkadaşlar. Bir taraftan da mantarlarımı kontrol ediyorum. Evet, yavaş yavaş onlar devam etsinler. Evet, bunun içerisine aroma vermesi için bir miktar dereotu kıyacağım. Bu çok biraz aroması ağır bir e, ürün olması sebebiyle çok fazla kullanmayacağım arkadaşlar. Bir iki dal. Evet, gördüğünüz üzere kullanıyorum. Yine bir iki dal maydanoz kullanabiliriz aroma vermesi için. Bunlara çok e, iri miktarda doğrarsak e, bunlar yanmaya sebebiyet verebilir. O sebepten olabildiğince ince kıyım koymaya çalışacağız.
Evet. Aynı zamanda yine tekrardan mantarlarımı kontrol edeyim. Evet, bir miktar daha iç kısımları yumuşasın. Evet, yine ilk başta da bahsetmiştim. Sarımsak kullanacağız. Bunu ince rende kısmında rendeleyebiliriz. Ben doğramayı tercih ediyorum arkadaşlar. Evet, mantar dolma gördüğünüz üzere yapılışı basit. Yıl on iki ay bu ürüne ulaşabiliyoruz. Kahvaltılarda ordör tabağı olarak, ızgaraların yanında garnitür olarak bu ürünü kolaylıkla hazırlayıp sunabiliriz. Evet, tekrar bir taraftan mantarlarımı kontrol ediyorum. Evet, iç kısımları yumuşadı. Bunları, üst kısımları yumuşasın diye çeviriyorum. Ve bu aşamadan sonra tuz ekleyeceğim arkadaşlar. Tuzu niye ekliyorum? Arkadaşlar tuz biliyorsunuz sodyum klorür, e, olması sebebiyle bu ürünleri sulandırıyor. Biraz daha yumuşamasına katkı sağlıyor. O sebepten hemen bu haldeyken iç kısımlarına birer fiske tuz eklemesi yapıyorum. Birazdan farkı göreceksiniz. Şu an gördüğünüz üzere çok fazla bir sulanma yok. Birazdan tuzun etkisini hep beraber göreceğiz. Evet, aynı zamanda ara ara karıştırıyorum çünkü aynı noktada farklı ısı yoğunluğu sebebiyle yanma gerçekleşebilir. Isıyı biraz daha düşürüyorum yavaş yavaş suyunu salsın diye arkadaşlar. Evet, aynı zamanda yine iç harcımı hazırlamaya devam ediyorum. Evet.
Arkadaşlar yine ürünün aromasını zenginleştirmek için bir miktar kırmızı toz biber de kullanabiliriz. İnce kıyılmış pul biber de kullanabiliyoruz. Yine bir orman bitkisi olması sebebiyle yine mantarı tamamlayıcı nitelikte bir miktar kekik ekliyorum. Bir miktar yine kimyon eklemesi yapacağım. Evet, bu baharat karışımını yine aynı şekilde harcıma ekleyeceğim arkadaşlar. Evet. Mantarlarım gördüğünüz gibi tuzdan sonra sulanmaya başladı. Bu şu anlama geliyor. Mantar yumuşadı, pişme aşamasına geçti. Tuz da bu pişmeye destek verdi. Evet. İç harcımız da hazır. Bunu koymak için mantarlarımızın bir miktar daha pişmesini, yumuşamasını bekleyeceğiz. Evet. Yine mantarlarımı kontrol ediyorum. Arkadaşlar, mantarların piştiğini nasıl anlarız? Mantar tuttuğunuzda eğer yumuşak, esnek bir hal alıyorsa piştiği buradan anlaşılabilir. Yine suyunu salması yine mantarın pişme aşamasını tamamlamak üzere olduğunu da bize ifade ediyor. Evet, bir miktar daha ısıyı arttırabilirim. Birazdan eklemesini yapacağım iç harcının. Bunu evinizde kahvaltıda veya tavada yaparken üzerine kapak kapatabilirsiniz. Fakat bu kapak kapama işlemini sadece mantarların yumuşaması aşamasında yapmamız gerekiyor. Sonrasında yaparsak biz içerisine koyduğumuz kaşar peyniri harcının kızarmasını, gevrekleşmesini ne yapmış oluruz? Önlemiş oluruz. Bu sebepten sadece yumuşama aşamasında kapak kapatabiliriz.
Evet arkadaşlar, şöyle tekrar bakalım mantarlarımızın durumuna. Evet, gördüğünüz üzere şöyle yumuşak bir halde ve bu aşamadan sonra iç harcını ekleyebiliriz. Bunu elimle yapıyorum. Şöyle mantarların boyutuna göre bu birazdan eriyecek, içerisini dolduracak ve fazlası kenarlarına taşıyacak. Bu da ürünün iç harcının pişmesini, yani gevremesini sağlayacak. Evet. Gördüğünüz gibi küçük olan mantarlara e, iç dolgusu koymak koyarken de zorluk yaşatıyor. Bu sebepten olabildiğince büyük çanak haldeki mantarları seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet. İç dolguları tamamladım. Şimdi mantarın iç dolgusunun sıcaklıkla beraber yumuşamasını bekleyeceğim. Ben aynı zamanda ekstra bu aşamada bir miktar tereyağı eklemesi yapacağım tavaya. Bu yağ yine mantarların tamamına nüfuz ederek yumuşamasını ve aroma vermesini sağlayacak. Evet. Mantarlarım pişerken ben tezgahımı servis için hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, tereyağı niçin bu aşamada koydum? Tereyağı biliyorsunuz çok yüksek ısıda ve uzun süre ısıya maruz kaldığında yanabiliyor. O sebepten ürünlerin pişmesine yakın koymak istedim. Gördüğünüz gibi kaşarlarımız eriyor. Aynı zamanda da içerisindeki aromatik bitkiler ve baharatlarla bu aromaların mantarların da içerisine işlemesini izliyoruz hep beraber.
Evet, gördüğünüz gibi hemen bir iki dakika içerisinde ürünlerimizi servise hazır hale getireceğiz. Bunu dediğim gibi illaki tavada ve yağ içerisinde yapmanız şart değil. Izgarada, yani bir, e, mangal yaptığınız zaman da kenarına koyarak bunları yağsız bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Evet, kapağını niçin bu aşamada eklemememiz gerektiğini, yani kapatmamamız gerektiğini, e, burada görmüş oluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu aşamada hem mantarların sulanması hem bir miktar daha yağ eklememiz ve işte bu mantarların iç harcının kızarmamasını engellemesi dolayısıyla bu aşamada eklemememiz gerektiğinden bahsetmiştim daha önce. Ve aynı zamanda bu aşamada eklersek buharlaşma olacağından dolayı ne yapacak? Patlama, e, yani yağın patlaması durumu ortaya çıkabilir. Evet, gördüğünüz gibi iç harcımız, yani kaşarımız eridi. Mantarlarımız da tamamen pişmiş vaziyette. Evet, tavayı ocaktan alıyorum ve direkt servis tabağıma alıyorum. Ekstra bir dekor süsleme malzemesi kullanmayacağım. Zaten bizim istediğimiz burada bunun lezzeti. Evet, gördüğünüz gibi kaşarın fazlası yanmaya sebebiyet veriyor ve ürünlerin birbirine yapışmasına neden olabiliyor. Evet. Evet arkadaşlar, mantar dolmamız servise hazır. Afiyet olsun.